Selam arkadaşlar. Galaksinin en iyi oyununun, evrenin en iyi oyununun, insanlık tarihinin yarattığı, tövbe aşağı, yaptığı en iyi oyunun yeni bir videosuna hoş geldiniz.
Yalan. En iyi değil.
Bugün
En fazla 5. olur.
arkadaşlar Galaksinin en iyi oyununda Popy aldım. Yanımda Muhammed var.
Değil. BP6 var.
Yanımda Muhammed var, diyor ki bundan daha iyi bir oyun yoktur. Zaten duyuyorsun.
Yalan, Battlefield 6 var.
Bu kadar zorlanacağım aklıma gelmemişti.
Eşit bile olamaz. LOL bokumu yesin.
Arkadaşlar siz biliyorsunuz. Şimdi karşımda Güven var. Ama Güven'e güveneyim.
Güvene güvenme hocam.
Oğlum bizde Ezreal mid var, karşıda Kate mid var. Ne alaka? Bizde en iyi support var, karşıda normal.
Yalan da kahramanlar geçirmiyor.
Bu arada kanka bak.
Bak Morde niye yardım edeyim? Oraya evladı. Git kendi başına al.
Bakım 7. katta değilmiş. Yan dairedeymiş.
O yüzden demek ki soru ses geliyor. Bakım tadilat değil mi?
Hı hı. Doğru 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 doğru.
Bu yolun sonunu görmeliyim.
Yine başladılar bakalım. İnşallah video fazla gelmez.
Videoya gelmez ya. O kadar da değil hocam.
Umarım çizilmemiştir.
Hocam o kadar olabilir hocam.
İyi. Güzel dürttük. Arkadaşlar 2'yi şu anda farm almak önemli de 2'yi adamdan önce olmak daha önemli ama adam bizden önce olacak gibi. Şunu patlatabilirsek iyi. Tamam, çok iyi.
Başarabilirim.
Tamam güzel, çok temiz öldük.
2 oldum. Tamam, güzel. Güzel elbiseleri.
Bir tane vur.
Kalkanımla tanış.
Hı-hı.
Çok iyi be.
O büyük E atmış değil mi?
Yok o ne?
İkinci atılmaz işte.
Evet, ikinci atılmaz işte.
He. Hadi bir şey olmadı.
Base mi atacak lan? Yok.
Atmayacak. Sana bir şey söyleyeyim mi? EQ denilebilir.
Ne kadar demasyalı bir tavır.
Doğru diyorsun da.
Koruyucum.
Yavaş yavaş. Aceleye gerek yok. Çok fazla minyon sokacağız kule altına.
Ya o farm'a gelmek isteyecek. Jungle'a kim onun?
Kay.
Geri çekilmek yok.
Var ya ben olsam burada bir tehdit atlar o kule. Öyle huyları var.
Neyse ya.
Neyse işte evet. O jungle iyi.
Morda uyuma, morda uyuma, morda uyuma.
Başlamak bitirmenin yarısıdır.
İyi, güzel.
Solda atıyor. Böyle küçük bir bait de bakalım.
Bekliyorum.
Gidelim.
Hazır. Koruma altında.
Ya bu da. Hadi.
O çocuk onu kesemez.
Flash at. Niye atmadı? Attı da kendi de öldü.
Çok güzel. Ya atabilir misin? Mana yok, mana yok, mana yok. Bad luck, bad luck.
Oh.
Hayır ya. Mananın... Aa bak.
Hayır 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 hayır. Kaçtım kaçtım.
Merkezlere yakın olduğundan işleri zor.
Manasızlığım ben.
Vallahi ama iyi kaçtım. Hehe.
Evet.
Baba kaçanzi. Ne alayım? Atak kaçacağım ya, şunu alacağım.
Atakas. Ama önce bir küçük dürtme için mana alabilirsin bence.
Kanka gerek yok ya şu an. Alacağım, ikinci base'de alacağım.
Bilirsin.
Item alamıyordum. 25'e 17.
Dar.
Kusura bakma.
Bu
Kusura bakma.
Abi bu saçmadan bitiyorum ya. Kır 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 kır.
Kanka Red Blue'um var, ona güveniyorum biraz. Canım dolar diye ama.
Hatta göründüğünden daha da ağır.
O böleceğim. Yavaş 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 yavaş. Lütfen ölmeyeyim şu dakikada.
Sizi gidi sinsiler. Bana kin tutturamazsınız.
Red Blue da gidecek adama, her şey gider.
Red Bull verirsem oyun biter senin için burada tekrar.
Olmaz. Saklambaç.
Temiz.
Level alacağım.
Bazı şeyler
Öyle.
Hadi kapat.
vazgeçilemeyecek kadar önemli.
Kapat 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 kapat.
Aradığım kahraman burada değilmiş.
Of süper oldu arkadaşlar bu.
Çok azdı kanka.
Çok çok fazla zorladı. Baba, yani o kadar da değil, babaya biraz saygı duyacaksın.
Ay abi o. Şu anda seni kesemez bu dakikalarda. Ama late game'de silebilir kanka.
Late game'de silebilir de
Hatta siler.
Demirden korksak
Gerçek.
şey item şey alacağım.
çekiç taşımazdık.
Mamur mu?
Malmortius da olabilir. Neyse adama çok fazla CS kaybettiriyoruz.
Abi ya. Şu dır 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 sesten nefret ediyorum.
Ben de.
Tamam, itiraf ediyorum.
Base mi atsak ya? Dur.
Kayboldum.
Adam 6 oldu.
Adam şimdi sıkıntı yaratmaya başlayacak bu arada.
Evet. Red'le Blue da bitti. Base atsa mıydık ya? Geç kaldık ama.
Şu an atılmaz.
Koruyucu.
Fena barikat söker. Bu dakikada atılmaz şu an.
Aynen. Ama adam base attığımı düşünüyor şu an. O yüzden pushlayacaktır. İyi oldu. Kule altında rahat alırız farmları. Pushlasın ya. Minyonlardan da hasar yedi. İyi oldu. Tamam tamam. Güzel.
Bu işe %100 daha fazlası olmuyor değil mi?
Güzel Elvis.
Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Artık ben bıktım ya. Bu. Riot! Eşit takım at.
Çekiç dediğim büyük olur.
3 maçtır.
Hadi. Hadi bir şey yap. Bir şey yap. Öl öl öl. Oh. Oh. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Direkt bu çok iyi oldu.
Kan gelebilir.
Kan gelebilir, doğru söylüyor.
Kahraman mı?
Bir çıkalım ya.
Canım.
Zaten kule girdi, kule altına minyonlar. Gözyaşı alayım mı?
Manayı çok kullanmıyor ya ama
Buralarda kahraman gören oldu mu?
Almayalım. Madem istemiyorsun almayalım.
yani normal aldırırım da şu an gerek yok. Şu an hasar biraz erken var gibi.
Güzel. Güzel abi. Şu an durumlar iyi. 47'ye 42 CS.
Abi o kan çok fena sıkıntılar yaratacak.
Mid lane vurduruyor. Bot lane vurduruyor.
Klasik o değil mi abi?
<laughs> Her maç aynı şeyi yaşamam peki.
Abi bak. Mid'e gidersin mid fitlemez bot fitler.
El.
Bota gidersin bot fitlemez mid top fitler.
Ne bileyim, bir tanesi iyi olsa neyse.
Ya abi ben bu oyunun bu huyundan bitiyorum abi. Ya eşit olsun ya.
Değil mi?
Ya yakın olsun. Orospu gibi vurdurmasın tek tarafla benim için sıkıntı yok hocam.
Tahin K, Tahsin K 16. Çalıda.
Ben de.
Güzel. Güzel vurduk ve kaçtık. Ultisi yok.
Bak bence ben kendi kendine kanser olur bunda. Bu bir de bozuk bir yerim. Bir atım engelliyor ya.
Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Güvenin tek avantajı atılması şu anda elde. Ha, Dari gibi korku da vermiyor abi. Gari olsun mesela bir korkarız, yalan söylemeyelim. Gari olsun bir korku verir.
Aynen.
Adalet der. Ağzını sıçar.
Öl kardeş.
Bu kadar.
Sen şey al. Ben bunu artık birebir de kolayca yenerim. Sen git bunları al. Bunları al.
Sen yenersin.
Bir işe yara. Item bitmek üzere arkadaşlar. Bir tane play de bitiyor.
Ben de.
TP'miz de geldi. Şuraya pushlayıp plate. Item bye bye.
Barikat alalım bir tane. Barikat.
Barikada alacağım. Yine vurdu.
Abi bot lane artık. Ya mid lane vurdurma artık ya.
Mid lane öldü.
Yeter ya. Adam ikisi orospusu oldu amına.
900 bin.
Abi Gwen'i ultiyi uçurasım geliyor da. W basar. O kadar tepki hızı yavaş değildir değil mi?
Soldan. Bütün işi çekiç yapıyor. Ben sadece savuruyorum. Umarım çizilmemiştir.
Çok iyi.
Gittim ki.
Öldürür müyüm ya?
Alma kaçayım mı?
Ben de.
Yapıda bir gol şey söyleyeyim, ulti bas uçur. <laughs> Bana çok az. Ondan güvenmiyorum.
Kanka. Monte vermeye gerek yok.
Kahraman beni sevsin bari.
Tamam. Çok güzel. Önce ultiyle BZ yollayalım mı? Türk Airlines. Şeyde gitti.
Bir dakika dur kanka. Siktir git.
Vay, amma da gitti.
<gasps> Tamam iyi oldu. En azından spele spel.
Orada kalmak istemiyor musun?
Hayır. İyi güzel güzel. Güzel o. Ne? Minyon vurmazsın orada da ya.
<laughs> Tamam. Şimdi tarnışımızı da alalım abi istiyorsan.
Alayım.
Hayır, tarnış alınabilirdi.
Bununla çekiç daha havalı oldu.
Artık manaya ihtiyacımız var hafiften. Hayır, koridor etmek için var en azından.
Kafaya dikkat! Koruyucum.
Gene öldü. Ah be. Neyse iyi.
Abi 0-4 olmuş ya. Abi adam takıldı.
Abi takım gene. <laughs> Takım gene amık bu ne? Bu ne kanka? Bu ne ya? Bunu sikeceğim bu ne? Takım ne böyle sürekli? Her maç aynı şey.
Dövüşmeyi seviyorsun demek.
Riot eşleştirme sistemi dengeli diyor ya.
O zaman çekicimle tanış.
Bu dengeliyse ben böyle dengenin anasını sikerim. Ne diyorsun?
Ben de.
Yin Yang nerede abicim?
Umarım çizilmemiştir.
Vur lan. Lan 20 can, 16 can. Ay aman. Takım ölmeyin bir durun ya. Bir durun bismillahirrahmanirrahim.
Abi bokumu yiyeyim bir tane vurdu ya.
Bir durun ya.
Ben de.
Sünepe Gaming ya.
Neyse şu play'i de alalım arkadaşlar.
Abi 8 kill alındı, 5'ini zaten senin koridordan alındı. Allah belanı versin.
<laughs> Her maç aynı.
Abi yeter lan, bu kadar orospu olmayın lan. <laughs> Ya gene öldüm.
Bu tarafa gideyim bari.
Kanka Ez'e şey yazsana.
Hı.
Ez. Babanın annenin lahdine girdiği günü sikeyim yazsana. Ama ayıptır hocam.
Olsun düz vurduk. Bir şey olmaz.
Yok kalkan daha iyiydi.
Umarım işe yarar.
Ezreal onu kovalıyor ya burada. Tamam. Çok güzel. Sen yani 7 anda. Abi en iyi bilerek besleme.
Niye?
Kule öldü.
Çekil önümden!
Öl. Ananı avradını sikeyim. Öl artık ya.
Bari öldürdüm de kanka yani.
Neyse bounty vermedim. Nasıl vermedin? Nasıl mesele o?
Nasıl vermedi o? <laughs> İş en iyi halleri bu troll değiller. <laughs> Adam bak. Ne alayım bunu alayım.
Merkür.
Biz de seni repleyelim. Ya oğlum dur bir dur ya. Bak bak bu da aa bilerek ölüyor. Bir de girip.
Evet. Evet.
<laughs> Kanka.
Deneyelim.
Reportu sen ya şunu.
Riot. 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 Riot.
Bak kastı öldü. Bilek besleme yap. Dereceme bir sonra. Kastı Rasti oynayıştan da report et.
Dur doğru report yapalım.
Rasti oynayış kast besleme Rasti oynayışa tek geçiyor.
Rahatsız edici oynayış yok ki. Ha bu mu?
Hı hı. Bilek kill vermişsin.
Sen de kahraman tipi falan yok.
Orospu evladın enni. Orospu evladı enni. Senin o kaşarı anana günde 20 posta sikeyim enni.
20 posta mı?
20 posta. Sabah başlayacağım, gece çıkacağım abi.
Demek ki kahraman değil miymiş?
Sen sevdanı ver bana da kalbimde.
Şey yok.
Kate'i kesmeye çalışacağım da çok zor gibi geliyor.
Para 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 1K.
Oha 800 gold verdi. Vallahi güvenden daha iyi, önemliydi Kate. Kate kusura bakma kardeş.
Neyse, aramaya devam.
Kate değil.
Kate'i kesin oğlum.
Hayır. Morde kusura bakma kardeş olacak.
Ha, aynen. 800 gold. <laughs> 800 gold daha önemli. Riot. Sayın Riot yetkililerine sesleniyorum.
Şu amına kodum eşleştirme sistemi düzeltin. Başka bir ihtiyacım yok.
Mesela şey Harbi bu ne ya?
Bak kanka bana geliyor Sünepe Gaming.
Ya kanka bilerek feedleyen adam geliyor ama.
Adamlar geliyor. Heh.
Eni beni pinkliyor bak bak maymun.
Demir 5000.
Bu ne lan?
Buldum.
Kendi amına ne olacak?
3 at kuyruğu yapacağım.
Şey Kayn burada da. Öldüm ya burada. Çok dipteyim.
O ne? Ya Riot yapacağın klenti sikeyim. Oha. Konuldu mu konuldu. Yarım saniyede.
Kusura bakma kanka. <laughs> Kusura bakma.
Yok yok.
Dayanamıyorum artık.
Ben olsam daha iyi söverdim.
Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum.
Ay bir de onu öldü. Demedim.
Dayanamıyorum.
Ez. Babanın, annenin. Hak edilen bir küfür.
Bu arada şeye laf yapmıyorum ha. Zaya. Bu salakla iyi bile dayanmış.
Bence hak edilen bir küfür. Ne diyorsun?
Bence de.
Bak direktmen babana değil. Güneş sikiyorum artık. O kıvamdayım.
Koruyucu.
Eşek gibi oynayacaksınız. Ama Zaya sen bari gel be dostum.
Hadi başla. Ama bunlar ne?
Sana diyorum, otur. Umarım çizilmemiştir.
Ya ama Zayah'cığım sen bari bir şey yap ya.
E1 E1.
Keser. Kanka imkansız ya. Vallahi imkansız.
Kanka diğer daha imkansız. Ben sana dedim oynama diye. Prime'de bırakacaktın. Daha seçkin orospu evlatları getirdi.
Ya oğlum hayır, oyun video çekeceğim.
Hayır, daha seçkin orospu evlatlarını getir. Her maç daha kötüsünü bu sefer tasdikli orospu evlatları getir. <laughs> Ya abi oynayışlara bak, ananızı ızdırabınızı sikeyim sizin ya.
Huyum kurusun. Pes etmeyi hiç beceremem.
Kate'e bak da yarı can atıyor.
Atar.
El arabası olaydı iyiydi.
Vallahi şu var ya. Kai'Sa da iyi değil, Kate de iyi oyuncu değil. Benim karşımda olsalar var ya.
Ya ananı ızdırabını sikeyim. İtem bitir orospu. Heh şükür orospu çocuğu. Dakika 16'da ilk itemini bitirdi ya, 17'de.
Yollar yürümekle aşınmaz. Ben de.
Kanka yasa ben yiyorum zaten de.
Ne?
Takımın bu iki ikisi gerçek kafayı yerim diyor ya.
Koruyucum.
Keser miyiz lan botta 2v2'de?
2 ve 2.
Zaya kastırsam asla var ya.
Zaya kastırsan.
Kanka yanında eni orospusu var. Adam ne yapsın? Adama da kızamıyorum ki. Zaya şu kili versem mesela. Gel.
Lan koşma. Ha! Oğlum da sana.
Ayakta bırakma.
Ya.
Al al. Heh.
Senin kafatasını Hayır o değil.
Kanka amacım şu anda bunu kastırmaya gel.
Adamın
Gel gel pushlayalım gel.
senin ben yapımcını sikeyim.
Kanka ben tek başıma taşıyabilecek durumda olsam karşı çarlara karşı taşıyamam. Ama Zaya bir şekilde yardım etse
Tamam, bot kulesini alıyorum ben.
tank kasacağım kanka, buzdağını alacağım.
Tamam, bunu al zaten.
Şunu alacağım.
Yok bence pırıltı. Biraz hasar yani. Zırh çok da takmayacağım şu anda.
Hadi bakalım.
Zaten adamlar sevecek.
Kahramanı aramaya devam.
Abi ne kadar amip varsa takımda amına koyayım. Mor da orta seviyede.
Çekicimi kızdırayım deme.
Bak 1000 gold verdirdim Zaya.
Abi adam öldü amına.
Hazır.
Ne geç.
Aha. Zayah'ta kalsın kill diyeceğim de. Hadi flash'ın var mı? Yok. Hadi hadi Zaya.
Evet çek. En çalacak.
Yok yetmeyecek.
Ama
Kalkanımla tanış.
Öldü ya.
Çizilmemişti.
ay ananızı sikeyim sizin. Ah. Eni. Eni.
Ne yapayım abi bu salaklara karşı ben ya.
Burası
Vallahi bıktım bıktım.
Ne gelecek? E bak.
Yok abi yok ya.
Aman. FF versene ya.
Yok yok. Çok salaksınız. Çok salaksınız.
Ver.
Çok salak. Dur kanka. Oynasın eşek gibi oynasınlar kanka ya.
Kanka sen. Kanka izlerken ben traji moment geçiyorum amına koyayım. Monitörümü patlatmak istiyorum ya öfkeden.
Kanka ne yapayım? Deniyorum işte.
Bir dakika. Bir saniye, bir saniye.
Verme FF kanka.
Tamam vermeyeceğim. Anne. Öncelikle anneni günde 21 posta sikeyim. Aynı şekilde aynı tarife Eze'de.
<laughs> Kanka ne yapayım? Deniyorum işte oğlum. Bir şeyler deniyorum ki Zaya kastım da Zaya'dan da iş olmayacak gibi. En azından biraz %1 de olsa biraz akıl.
İkisinin de annesini.
Bu kadar zorlanacağım aklıma gelmemişti.
Gel benimle oyna Zaya gel. Gel Zaya. Kanka Zaya bir iki kill aldırırsan bari diyorum da. Adam da amına çok geride kanka. Gerçi bu Eni'de Eni var yanında. Bu salağa karşı nasıl?
Ezin de anasını sikeyim. Şeyin de anasını sikeyim.
Kıpırdama.
Kanka şunu.
Abi çok vuruyor. Bu ne ya?
Onu uçursana. Tam uçtu. Sikin babayı.
Tamam, bunu keser miyiz? Eni de kalmasın.
Ananı ızdırabını sikeyim.
<laughs> Bak kanka. Bak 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 şu an yanımda olsa var ya. Var ya keserdim doğrardım orospu çocuğunu. Orospu çocuğunu var ya keserdim doğrardım. Yemin ederim keserdim doğrardım.
Söv söv fark etmez. Hesap zaten banlanmıyor.
Morde Morde. Morde sen de bizde oyna bari. Bak bak kill aldı bir de orospu evladı.
Orospu evladına hakaret etmem.
Ne alacaktım ben?
Onlar bu kadar orospu evladı diğeri. Ya ananı ızdırabını sikeyim. Abi bak botları bak. Bir şey söyleyeceğim, hazır mısın? Orta seviye botu rakibe atalım. Bu dakikada 20-10 kere ölmez.
Yok kanka Zayah'ta da iş yok ya.
Yeni mi anladın?
Messi.
Bu yolun sonunu görmeliyim.
Abi normal kötülükler. İnsanüstü bir kötülük.
Koruyucum.
Bak bak bak.
Orospunun tohumu Eni. Orospunun tohumu Ezreal.
Booster amına koyayım yazsana. Bu yarramı %10 60 bin lira varsa gelsin beni siksinler.
Demasya'lı bir tavır.
Ne diyorsun?
Ultiye multiye bir şey at, kaçamazsın. Seni kes.
Ben de.
Adam 2v1 kesecek ya. Adam 2v1 kesti gerçekten mi ya? Nasıl tutmadı lan o? Oğlum bu adam bile adam olmuş. Bu adam bile adam olmuş. Bu adam ver ver. Ver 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 ver.
Vallahi mı? 3'te 3. Ananın.
<laughs> Ya gene onda kaldı. Gene onda kaldı. Gene onda kaldı. Etimi çiğneyeceğim artık bak. Kendimi camdan aşağı atacağım.
Hocam bu evde atma da kendi evinden atabilirsin.
Gene bak ya, Zayah'ta bak alsaydı bari buraya kadarlar ya. Oğlum şu adam bile adam olmuş ya. Şu adam bile ya.
Bir de basar mısın? Bas tabii.
Kanka belli bir noktadan sonra görmüyor zaten.
Hı, yok. Ben kendimle göreyim de.
Gene buraya kadar <laughs> orospu evladında kaldı. Oğlum 3-6 oldu orospu. 3-8 oldu orospu evladı. Orospu evladında kalıyor bütün killer.
Geri gitsene. Geri git geri. Tek botta.
Diyeceğim de bunu mu kestik? Bunu mu kestik?
Kayısı daha tehlikeli ettim.
Kayısı daha tehlikeli de.
Arkadaş ekmek.
Başlamak bitirmenin yarısıdır.
Kanka kendimi geri düşürdüm. Sırf şu salağı kastırayım diye de bunda da iş yok ama.
Ben sana dedim.
Kanka zaten ben tek başıma taşıyamam bu maçı.
Biraz daha tutabilirdin kanka bu salaklara kıyasla.
Tutardım anca işte. Gelin bari. Lan gel. Tekim orospu evlatları gelin ya.
Eyvallah sana. İşte.
Lan gelin. Ya na gelsenize gelsenize, şaka mısınız? Şaka mısınız siz ya? Arkadan kapatıyorum ya. 6 6 6 oğlum, 6 birden mi ne ya? Ya şu Kayısa'da da iş yok kanka, ben bunu yerdim yer.
Yok. Sadece pasifinden vuruyor. Bak bak bir de artistlik de at.
Bak bak E'ye bak, E'ye bak. E'ye bak, E'ye bak.
Ferit bir tane olsana ya.
Orospu evladı, orospu evladı. E'ye bak.
0-11 oldu.
<laughs> Riot ban yemezse kanka Riot'a dava açarım.
Riot. Bak Riot. Eşleştirme sistemi diyorsun. Sikerim eşleştirmeni. Bu adam insan değil. Bot verin. Bu orospu çocuğunu vermeyin.
Orospu.
Orta seviye bot istiyorum.
<laughs> Süper minyon da olur.
Olur.
Side'da pushlar daha çıkış yapar.
Hadi bir daha deneyelim.
Hatta şöyle söyleyeyim.
Hocam bunu
5 tane top arabası istiyorum ya oyun başı için.
5 tane top arması bu arada siker.
Kanka fazla iyi güçlü.
İşte fazla güçlü.
Tam 3 tane olsun, dakika boyu ilerlesin. Dakika 15'ten sonrasında süper minyon olsun. Nasıl?
Olabilir mantık. Kabulüm. Oğlum
Eni gereken almadı herhalde.
en iyi kill aldı. <laughs> Ama en iyi en çok kill ende var benden. Yok. Üçüncü. Zayat'ta daha az kill var ama.
Zaten salak oğlum. Salak. O da salak. O da salak.
Hadi.
Ezi zaten yok.
Bir dakika.
Oraya gitmeyeceğini ister misin? Çünkü sen oynamayacak.
Kanka yok, oyalayacağım.
Ulti bas.
Bir dakika, ulti bastı. Tamam, çok iyi. Şu Kai'Sa çok vuruyor ya. Oğlum oyun bitiyor.
Oo.
Flash o nasıl bir flash lan? Neyse flash aldık. Güzel. Diyeceğim de Ezreal ölsün gelsin, ne boka yarıyorsa.
Bir yere farm tutamıyor ki ezik.
Sana diyorum hey oh hey oh, senin bu aşkın uzayıp gidiyor. Oğlum 14 levelim ya. Bunlara tilt olmaktan oynayamadım oyun.
Ah ah. Gör Riot gör. Eşleştirme sistemi.
3 maçta aynı bu arada.
İşte. 3 maçtır aynı senaryo.
Diğer iki maçları kazandırdım ama bunu kazandıramadım.
Ha bu da imkansız. Geçme yani. Okun
Dayak vur vur vur.
Ona yazsan.
Atamıyorum.
Öl. Ananı sikerim öl.
Uf, tut tut tut, base'i tut.
Keşke beni engellemeye çalışmaktan
Vermeyeceğim. Oynayacaksınız. Orospu evlatları oynayacaksınız.
Sürün oraya yazsana.
Onlar da emek veriyor.
Ne alayım? Çivili zırh.
Çivil al. Sürün orospu evladı yazsana.
Lan şu ejderi bir alsak var ya. Yemin ederim.
Çok zor. Çok zor.
Bu işe %100 varım. Daha fazlası olmuyor değil mi?
Zayah biraz kas artık be.
Ama orada da bir şey demedim.
Koruyucum.
Takımda tek suçlamayacağım morde. Diğer hepsini amına koy.
Bak hala tapta.
Ya sen benim supportumu laf edersin ha.
Support mu lan bu?
Hayır. Eni diyorum. Eni sup.
Çekiç dediğim büyük olur.
Hadi lan. Bir boka yara. Neş gitti de ejder alsak.
Ejder'e daha 20 saniye var. 25.
20 saniye var da yapacak bir şey.
Alamayacağız ki abi.
Ölsün o salak, boşver.
Ejder, bunu ultiyle
Ejder ejder. Neş gidecek, yapacak bir şey yok.
Neşe ultiyle uçurmayı dersen.
Neş'i mi?
Hayır şey dişe var, Neşeli adam varsa diyorum.
Bu arada alırız. Ben şuraya pushlayayım da Neşli hızlı gelmesin. Tamam. Tam aldık ya. Alamadık mı? Tamam, midi pushladım.
Al şu mendili al, şunu. Kanka.
Ananı sikeyim seni tek atısını atacağını atacağını.
Açacağım ulti.
Al ejderi al artık, bir saat oldu. Orospu evladı al şunu.
Kaç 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 kaç. Bastın kaçtın, bastın kaçtın. Oynama oynama oynama. Oynama.
Öldü o, yapacak bir şey yok.
İyi ki midi pushlamışım ha.
Kayısı yanlış, kayısı yanlış.
Hadi bakalım. Kahramanı aramaya devam.
İyi ki midi pushlamışım ha. Neşi tutarsak bu arada bir şeyler olabilir.
Mümkün değil.
Tapu pushlayacağım.
Bak sana söyleyeyim, mümkün değil.
Ezreal, Ezreal, anana Ezreal. Tapu pushlayayım bir. Sadece midden gelsin. Botu da pushlu. Bot pushlu zaten. Şuraya pushlayacağım bari tapu almasınlar. Eni nasıl öldü lan?
Ölmüştür orospu evladı. Ne olacak amına koyayım?
2 dakika tutun, 2 dakika. Diyeceğim de mümkün değil ki. 3 5.
Kahraman beni sevse bari.
Allah sadece kul var. Uçur. Anın ya bir avucum ona değmesi lazımdı.
Kanka ben Eni ile şeyin doğması için zaman kazanmaya çalışıyorum ama.
Hadi şuraya dayı doğru direkt tabii.
Eni ile Morde doğsun diye mi? Ha, Morde doğdu, güzel.
Umarım çizilmemiştir.
Oynama oynama. Şeytana güven. Bak bunlara güveneceğine şeytana güven. Şeytan daha iyi bir yardımcı.
Oo çok iyi. Ölmeyin. Tutun. Burayı vermeyelim bari double. Tam burayı tuttuk.
Seviyorsun demek. O zaman çekicimle tanış.
Burayı tuttuk, çok güzel. Yok abi. Los. GG.
Biraz da bu tarafa gideyim bari.
Şu kan kesmeyi denesene ya.
Yapma be.
Ben de.
Adam Bugatti ama.
Neyse denedim en azından.
Yapabilirsin ki.
Yapacak bir şey yok GG.
Oh oh.
Eniye bak ya.
Bir Avrupa'ya şimdi kim alırız?
Ezreal ne yapıyor? Base'de AFK mı? Bir de AFK. <laughs> Riyad, Riyad. <gasps> Elimi kolumu sürüyor. Yazma bir şey, küfür etme. Arkadaşlar bazen böyle maçlar olabiliyor. Elimden top yap yazmış bak. <laughs> Caitlyn. Yapacak bir şey yok. Elimden geleni yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.
Bir hasarla bakalım kanka. Merak ediyorum. Hocam. Morda'ya ver. Kate'e ver.
Bana kimseye vermeyeceğim rakipten.
Tamam.
Bu salaklar.
Merak ediyorum kaç kavurmuşlar.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.